Arkadaşlar ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Arkadaşlar öncelerde oynayamıyordum. Şimdi oynadım. Ee, aslında siz gelmeden önce de birazcık oynamıştım. Ee, şimdi maç, maçlara falan gireceğiz işte. Öyle bir şeyde bir şeyler yapacağız. Ne diyor ya? Bulunduğun ligde şu anki sezonda oynayan en iyi, en iyi oyuncuları biliyoruz. Bakalım abicim. Ha, oha ikinciymiş mi? Yuh. Nerede ikinciliğe yerleştim oğlum ben? Burada kaçıncıyım? Ha. İşte neyse başlayalım. Oha! Oğlum adam yedi seviye ya. Ay ben burada doğmaya alışkın değilim ya. Burada burada olmaya başlamaya alış, alışkın değilim ki ben. Ben hep şu kenarlarda başlayınca. Lan yuh! Adam bom, top bomba oldu. <laughs> Adam kendi kalesine gol attı. Yuh! Yuh, o ses ne be? Arkadaşlar telefon çok da ağlama sesi geliyor. Yuh! Lan yuh! Lan yuh! Oğlum. Gelin lan. İşte bu. Yuh. Kafa topuysa kurallara göre oynayalım koçum. İşte bu. İşte bu. Adam kafayı yedi. Hatta sıyırdı kafayı bile deneyebilir o. Kafayı sıyırdı bile denebilir ona. Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Oyun kafayı yedi. İşte bu. Ha, evet. Bu biraz kötü oldu ama. <laughs> Adam orada bizimkiler birbirlerini şey... O reklam geldi.
Neyse boşver. Reklamdan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşım elmas kumbarası dolu. Aa, kariyer. Kariyer modu keşfet dedim. Ne diyor? Toplam güç aşamaları geçmek için kullanılır. Sahip olduğum sağlam güçün toplamı toplam güç olarak gösterilir. E aşamaları geçebilmek için yeterli toplam gücün olmalı. Daha fazla toplam güç için daha çok karakter ve aksesuarlara sahip olmalısın. Maç yap. Bunu seçtik. yirmi beşte yirmi diyor ama yirmi beşte yirmi ne oğlum? Yuh, o ne be? O ne lan harbiden? Çüş, o ne oğlum? Bizimkine bak, onunkine bak. Bir bizimkine bak, bir de kızınkine bak. Lan yuh! Aslında adam da olabilir. O yalnız bu biraz, bu sanırım bayağı bir zor olacak. Lan! Ne oluyor oğlum? Aha yedik. İkinci golü de yedik. Adamın keyfi yerinde şu an. Top uçuyor şu an. Rüzgar kafayı yedi arkadaşlar. Çüş. Yuh, oğlum. Bu bayağı zor çıktı. Yemin ederim bayağı zor çıktı bu. Oğlum ben bunu yenersem vallahi dünya rekoru kırarım şurada. Şurada dünya rekoru kırarım. Bayılabilirim de. Yuh. Abi düşünsene yeniyormuşum, çok saçma olmaz mı? Şuracıkta dünya rekoru kırıp bayılırım harbiden. Abi sakın öyle bir şey olmasın. Vallahi bayılırım şuracıkta. Şuracıkta bayılırım. dokuz yaşındayım, bayılma diye bir, bayılma diye bir duygu hiç yaşamadım. Havada kaldım. Ercan abi ne oluyor ya?
Bu ne lan? Boşver. Neyse arkadaşlar, biz bununla şey yapmayalım. Karakterimizi değiştirelim biz bence ya. Şudur, neydi bunun adı ya? Ronnie miydi? Ronnie miydi lan senin adın? Ha evet, Ronnie'ymiş. Oyna dedim. <sighs> Lan. İçecek kullan dedim. Ne oluyor oğlum? O şey neydi ya? Harbiden anlamadım ben onu. Abi yine mi sen ya? Yine mi sen ya? Kramponuna kadar her şey aynı. Az önceki şeyin. Kramponuna kadar her şey aynı abi. Gol. Adam kendine gol attı. Gol. Bu sefer ben attım. Yuh! <laughs> O nasıl goldü la? Gol. Oğlum bu sefer içinden geçiyoruz ha. Evet. Ama şimdi gol yedik. İşte bu. beş üç. altı üç. yedi üç. <laughs> Ne oluyor lan? Adam bak direkt üzgün emoji attı. Gol attı ya, bana üzülüyor direkt. Biz kendimize üzülmemişiz koçum. Oo. Öyle bastırdım yalnız ona. Adam şimdi bize çok fena bir şey... Yuh! O nasıl kendini kendi kalesine gol atmak ya? Ha bak adam attı yine. Kadın da olabilir ama. Lan! İşte bu! sekiz altı. sekiz yedi. dokuz yedi. Lan dur. Lan dokuz sekiz. on sekiz. on sekiz değil, ona dokuz. <laughs> Maç bitti. Top havada kaldı oğlum. Top havada kalmaya öyle iyiydi ya. Neyse boş ver.
Bu ne ya? Günlük elmas diyor. Benim ona, ona şey param da yok zaten. Para, para da yatıramam zaten oyunda. Bu ne ya? Ha, bu takım şeymiş. Ha arkadaşlar takım demişken. Bizim şu takımın adı neydi ya? G S on dokuz sıfır beş G S. Tamam ben Galatasaraylı değilim ki. Ne alaka lan? Ben çıkıyorum buradan. Çıkamıyorum oğlum. Lan niye çıkamıyorum ben buradan? Kulüpten çıkamıyorum. Güçler diyor. Ücretsiz süper güç. Hemen arkadaşlar buralara geçiyorum. Evet arkadaşlar bunu aldık. Ee, büyük kafa geldi. Ödülü al diyelim. Seviye bir seviye. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Klon kaleci. Yuh. Bu ne lan? Buzlama, büyük kafa, büyük top. Büyük top ne lan? Neyse boşver. Maça başlayalım abi. Arkadaşlar bu arada hakem de Ercan Taner'miş. Oyunu Türkler yaptıysa demek ki. Adam kulüpte değilmiş. Pardon takımda. Oğlum Brawl Stars'tan aklımda kalıyor hep ya. Lan! Dur. Oha. Bombe. Lan bombe ne alaka? Adam bildiğini al sana bombe dedi. Oğlum herkes bana al sana bombe demek zorunda mı ya? Bütün videolarımda al sana bombe diyor adamlar bana. <laughs> Uuu, tamam attım ama iki gol daha atarsak adamı yenme ihtimalim daha... <laughs> Kafa golü. Kafadan kendi golü. Ke kafa <laughs> yine kafadan kendi. Tamam. Dur ya. Yedik. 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 Dur. Vurma lan kafama. Adam bir vuruştu. Attı vallahi golü. Ben atamıyorum ama. Bu nasıl olacak? Ercan abi ne yapıyorsun ya? Bak. Bir tane gol, gol attı ya. Adam şimdi hemen havaya girdi. Kendi kaleme attım. İşte bu. altı beş.
Lan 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 lan. <laughs> O neydi lan? Evet arkadaşlar, maçı kaybettik. on sekiz doksan dokuz diyor. sekiz lira doksan dokuz kuruş ne ya? İzle kazan. Neyse arkadaşlar, ben bunu izleyip hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izledik. on tane elmas geldi. O ne ya? Mücevher, mücevher gibi bir şey o ama. Neyse arkadaşlar, yorumlara yazarsınız siz onu. O ne ya? Hediye, kostüm paketi. Kostüm paketini açalım. Ben. Evet arkadaşlar, on dört mücevher gibi bir şey de aldık. Neyse tamam. Yarın da kostüm paketini şey yaparız herhalde. Yani. Ha, Zeki'nin enerjisi bitmiş. O zaman videoyu da bitir bitirelim artık. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.